Bugün Perşembe. Çok teşekkür ediyorum Can arkadaşıma vermiş olduğum mama ve konserveler için. Hasta olan arkadaşlarıma da ilaçlarını veriyorum. Dış parazit de veriyorum her gün. Bir tane, iki tane, üç tane. İlaç deyince hemen kaçıyorlar hepsi. Havalar sıcak. Suya çok ihtiyaç var. Bugün çok zor buraya ancak su getirebiliyorum. Bugün 10 litre getirdim yine. Günde bir kez su içiyorlar. O da benim getirdiğim su. Tamam. Başka su yok burada. Maalesef çevremizde yola yakın kısımlardaki insanlar da hiç dışarı su koyma ihtiyacı hissetmiyor. İşte koymuyorlar zaten. Afiyet olsun arkadaşlar. Yiyin bakalım. Can abinize teşekkür edersiniz. Tamam mı? Çok teşekkür ediyorum Can Hocam. Mama için. Bir de karşıya gideceğim şimdi. Gelin arkadaşlar, yemeğinizi yiyin. Kuşlar 2 dakika sabredin ya. Hemen siz de saldırıyorsunuz. Lütfen. Çok rica edeceğim. Bak yoruldum, terledim. Afiyet olsun bakalım. Burada kim var? Saçak kız var. Afiyet olsun Saçak. Gel Güçlü. Güçlü'ye ilacını verdim ve sırtına sıktım. Antibiyotikli bir sprey, o yüzden kaçıyor. Ama yeşil bir sprey kaçıyor o yüzden. İnşallah iyileşecek Şükrü. Güçlü.
Gelin arkadaşlar, yukarıdakiler. Siz de gelin sürmeli. Lütfen. Yemeğinizi yiyin hadi. Bak burada boşlar var. Çok mu susadınız? Herkes suya gidiyor.